Merhaba arkadaşlar. Niye bu kadar bağırdım bilmiyorum. <laughs> Tamam, bir daha başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Mühendis Portalı kanalına hoş geldiniz. Ben Selin Merve. Gene çok güzel bir konuyla beraberiz. Bugün sizlere Udemy'den mühendis öğrenciler için sekiz ücretsiz eğitimden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu eğitimleri biz Instagram sayfamızda yayınlamıştık. Ve çok yoğun bir talep oldu. Çok yoğun ilgi göstermiştiniz. Bunların da o yüzden bir YouTube videosunu çekelim dedik. Detayını anlatalım. Bu eğitimleri neden almalısınız ondan bahsetmek istedim. Başlamadan önce bu eğitimleri, bu eğitimlerin hepsini aşağı açıklama kısmına linklerini, linklerini koyacağım. Sevdiğiniz, beğendiğiniz, istediğiniz eğitimlerden bir tanesini desem çok saçma olur. İki tanesini de olabilir çünkü üç tanesini istediğiniz kadar. Hepsini buradan basıp kaydolabilirsiniz. Şimdi ilk eğitimimiz matlab hakkında. Mühendislik öğrencileri için matlab. Şimdi MATLAB'i bilmeyenler için kısaca biraz bahsedelim. matlab bir programlama dili. Bu MATLAB'de birçok farklı istediğiniz şey yapabiliyorsunuz. Mesela veri analizleri, istatistiksel analizler, iki ve üç boyutlu grafik çıkarma, karmaşık matematik hesaplanmaları vesaire vesaire. Yani çok daha fazlasını yapabiliyorsunuz. Benim şu an bunlar aklıma geldi. Yani benim de yaptığım şeyleri söyledim. matlab oldukça aslında bir kolay bir dil. Yani hemen kavrayacağınız bir şekilde bir program. Eğer başka programlama dillerini biliyorsanız MATLAB'ı kolayca bir şekilde kavrayabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız da dediğim gibi matlab kolay olduğu için hemen adapte olabilirsiniz. Bu MATLAB'i nerelerde kullanabiliriz? Öncelikle üniversitede okurken yapacağınız derslerde alacağınız projelerde yapabilirsiniz ya da bitirme projesini de matlab üzerinden yapabilirsiniz. Biz de mesela projelerde MATLAB'i kullanmıştık. Dediğim gibi istatistiksel analizler yapmıştık ve bunun sonucunda da grafiklerini falan çıkarmıştık. Projede böyle bir etkisi olmuştu MATLAB'in. Yani dediğim gibi mühendis öğrencilerin bilmesi gereken bir programlama dili, programlama dili. Böyle. Tavsiye ederim. Hele zaten ücretsizken bu eğitim, bence bu fırsatı kaçırmamalısınız. İkinci eğitim ise staj defteri yazma eğitimi. Yani bu eğitim sadece size staj defteri nasıl yazılır aslında göstermiyor. Staj nedir, nerelerde staj bulabilirsiniz, nasıl yapacağınızı vesaire. Yani A'dan Z'ye bütün stajla alakalı bilgileri bu eğitimde bulabilirsiniz. Bu yüzden de mühendis öğrenciler için, aslında genel öğrenciler için de bence önemli bir eğitim olsa gerek. Özellikle staj yeri bul- bulmakta zorluk yaşıyorsanız bu eğitimi kaçırmamalısınız. Üçüncü eğitim ise mühendisler için C A D, C A M, C A E programlarının seçimi. Bu üçlüyü aslında biz daha önceden Instagram sayfamızda paylaşmıştık.
Gene çok kısaca bir bahsedeyim bu üçlüden. C A D C A M C A E aslında mühendisler için verimli ürün oluştururken gerekli olan görselleştirme ve veri işleme kabiliyetini sağlar. Yani toparlayacak olursak amaca yönelik bir ürün hazırlıyorsanız bunun tasarlanması, veri analizi ve üretilme sürecinde kullanılır diyebiliriz bu programlar. Hepsinin aslında farklı amacı var üçünün de. Ama dediğim gibi bu üç programda aslında çoğu mühendislik için çok önemli. Dediğim gibi sonuçta bir ürünü oluşturuyorsunuz ve üret-, ürünün üretim sürecinde kullanılıyor. O yüzden mühendislerin bence öğrenmesi gereken en önemli konulardan biri diyebilirim. Gelelim dördüncü eğitime. Dördüncü eğitim integral ve integralde alan. Şimdi integral biliyorsunuz ki liseden beri gördüğümüz bir konu ve mühendislerin olmazsa olmazı bir konu. Eğer e, integralde bilgilerinizi unuttuysanız veya da yeterli olduğunu düşünmüyorsanız bence bu eğitimi alın. Çünkü ücretsiz. <laughs>
<laughs> Çok güldüm ya. Çünkü ücretsiz. Hay Allah'ım ya.
Yani dediğim gibi integral bilginizi unuttuysanız ya da yeterli olduğunuzu düşünmüyorsanız bu eğitimi kaçırmayın. Çünkü integral yani mühendislerin olmazsa olmazı, yani her mühendislikte olduğunu düşünüyorum. Yani tabii konudan konuya değişir ama yani elbette her mühendisin bir konusunda integral geçiyor. Beşinci eğitim ise bir yazılımcının yol haritası. Bu eğitim yazılım ve kodlama dünyasına ilk adım atmak isteyen öğrenciler için harika bir eğitim. Eğer yazılım veya kodlamaya ilgi duyuyorsanız ya da okuduğunuz ya da okuyacağınız bölüm eğer bu konu hakkındaysa bence başlangıç olarak bu eğitimi alabilirsiniz. Gene benzer bir eğitim ise hacker eğitimi ama etik hacker <laughs> eğitimi. Bu eğitimde de siber güvenlik konularına değiniliyor. Eğer bu tarz konulara ilgi duyuyorsanız gene bence bu eğitimi kaçırmamalısınız. Yedinci eğitim de gene ilişkili bir konu. Bilgi güvenliği eğitimi. Bu eğitimde bilgi güvenliği kavramını öğreniyorsunuz. Bilgi güvenliği için nasıl önlemler alabileceğinizi öğreniyorsunuz. Aynı zamanda çok önemli olan kişisel verilerin korunumuyla hakkında da gene bilgi sahibi oluyorsunuz bu eğitimde. Son eğitim ve benim favori eğitimim. <laughs> Gene bütün favorilerimi sona bırakıyorum. Aynı mühendislerin okuması gereken beş kitap videosunda olduğu gibi. Ama bu eğitimi gerçekten çok beğendim. Mühendisler için iş ve zaman planlama rehberi eğitimi. Şimdi bu eğitimde neler göreceksiniz? Bu eğitimde zaman, bütçe, materyal ve proje yönetimini göreceksiniz ki bence mühendislerin olmazsa olmazı dört kavram bu. Yani dediğim gibi çünkü bu dört kavram gene sizin üniversite zamanında yapacağınız projeler, gene bitirme <laughs> projesi de dahil buna. Bunları yönetmek için aslında olmazsa olmazlardan. Çünkü bir proje yapıyorken eğer bir şeyler almanız ve katmanız gerekiyorsa o projede bütçe çok önemli. Hele yapacağınız zaman da çok önemli, zamanın ayarlanması.
E, projenin teslimatını vesaire vesaire. Zaman ayarlaması da çok önemli. Materyal gene çok önemli. Yani projede yaparken aldığınız materyalin ne kadar olacağı, miktarını belirlemesi gene bu da bütçeyi de etkiliyor. Ve genel olarak bütünü kapsayacak şekilde proje yönetimi de çok önemli. Sadece aslında bunu okul olarak düşünmemek lazım. Yani iş hayatında da bu böyle. Sonuçta iş hayatında da çalışırken gene burada da projeler yapıyorsunuz ya da yapacağınız işte de zaman, bütçe, materyal vesaire de çok önemli. Yani toparlayacak olursak mühendisler için olmazsa olmaz bence bir eğitim. Sadece proje bazlı da düşünmeyelim. Aslında baktığımızda zaman yönetimi kendi hayatımız için de çok önemli. Yani okul ve iş hayatıyla sosyal hayatı da bir arada götürmek lazım. Aslında zaman yönetimi hakkında da bir video mu çeksek? <laughs> Bu konu da çok önemli aslında mühendisler için. Çünkü mühendislik aslında baktığımızda yoğun tempolu giden bir hayat. Yani o yüzden sadece iş iş ya da sadece okul okul olmuyor. Bu sosyal hayat da önemli ya da sadece sosyal hayat da gitmiyor. Bir şekilde okul ve işi de götürmek lazım. Zaman yönetimi bu, bu açıdan da çok önemli. Evet, sekiz eğitimde böyleydi. Dediğim gibi aşağı açıklama kısmına hepsinin linklerine koyacağım. Buradan bulabilirsiniz eğitimleri. Bu tarz mühendisler için ücretsiz eğitimler veya etkinlikler, kongreleri kaçırmak istemiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram'da da çok aktif bir şekilde paylaşımlar yapıyoruz. Haftanın mühendislerini belirliyoruz vesaire. Sosyal medya hesaplarımızdan Instagram, LinkedIn, Facebook ve YouTube'dan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.